Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Mayfair Property Dubai. Bugün Earth İnşaat Şirketi'nin satış ofisindeyiz. Bütün gün boyunca biliyorsunuz Rove Home Dubai Marina projesi için son bir gün, son yirmi dört saat, son kaparoları topluyoruz müşterilerimizden. Bizi hemen arayabilirsiniz. Bu projeyi sizlere yattan yat turuyla marinada tanıttık. Uçaktan atlayarak marina bölgesinde tanıttık havadan. Helikopter turu yaparak havadan tanıttık. Daha sonrasında Rove otellerinizi gezdik. Rove markasını sizlere tanıttık. En son zipline yaparak tanıttık. Araçla, kara turuyla marina bölgesini gezerek sizlere tanıttık. Detaylı videoları kısa kısa şimdi az sonra bu videonun devamında göreceksiniz. Bu projeden yer almak isterseniz hemen bizi arayın ve kaporalarınızı verin. Son yirmi dört saat diyoruz. Yarın lansmanda son videomuz gelecek Rove Home Dubai Marina ile alakalı. Kendinize iyi bakın. Hemen bizi arayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay. Bugün Dubai Marina lokasyonundayız ve sizlere harika bir proje tanıtımı yapacağız. Bu projemiz Dubai Marina'daki kalan son arsaya yapılacak olan bir proje ve emsali olmayan bir proje. yüzde yüz önerdiğimiz bir proje ve kaçırılmayacak bir proje. Bizlere her zaman soruyorsunuz, Ümit Bey Dubai'de nerelerden yatırım yapmalıyız diye. Kesinlikle bu projeden yatırım yapmalısınız. Önerdiğimiz bir proje, işte bu proje o proje.
Let's go have fun.
Yeah, let's go.
Music around. There will always be one love, one life. Without no love, you got no regret. Without no regret, you got no love. A melody where I belong in this life. In this life.
Hey,
Hi, how are you, Alessandra?
how was that?
That was great.
Good?
It's awesome. Super.
It's you, right?
Yes, it's very nice.
And now we can see your project maybe.
Yeah, it's where is it here? It's Emaar Marina Mall and next to it Rove Home Dubai Marina. yirmi altı Kasım'da lansmanı var. Kaporanızı vermediyseniz lütfen kaporanızı verin. Rove Home Dubai Marina. Rove Home Dubai Marina projesini bu videoda sizlere çok anlatmayacağım. Lütfen bu videodan önceki videoyu izlerseniz detaylı A'dan Z'ye tüm her şeyini anlatıyorum. Bu videoda Rove kalitesini sizlere gösteriyoruz. Rove Otel'i de buradan gösterebilirsin Abdullah. Tam çıkıyor mu binanın hepsi komple? Süper. Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Mayfair Property Dubai. Bugün Dubai Marina lokasyonundayız. Sizlere Dubai Marina lokasyonunu araçla karadan tanıtıyoruz. Ve arsamızın lokasyonundan da az sonra arsamızın lokasyonunun önünden geçeceğiz. G B R Beach'e gideceğiz ve marina içinde turlayacağız. Sizlere daha önce bu videoyu havadan gösterdik, denizden, yattan gösterdik. Şimdi karadan gösteriyoruz. Şu sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi Emaar Marina Mall A V M. Hemen arsamız bu A V M'nin yanında.
Bugün Earth İnşaat Şirketi'nin merkez ofisindeyiz. Rove Home Dubai Marina projesi için ben kendim de yatırım yapıyorum. Şimdi kendi çekimi yaptım. Abdullah, yakınlaşıp gösterebilirsin. Ümit Suna. Ee, Alev Hanım'a teslim ediyorum.
Tebrikler Ümit Bey, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. yirmi altı Kasım'da lansmanımız var. Lansmandan önce kaporalarımızı göndermemiz gerekiyor, vermemiz gerekiyor. Ee, umarım herkes istediği gibi güzel dairelerine sahip olur. Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben. Şu an Marina lokasyonundayım. Blue Water Island hemen orada, Palm Jumeirah burada ve Marina lokasyonu burada. Şu an X-Line yapacağız. Marina'nın en yüksek binalarından bir tanesindeyiz ve Marina Mall'un oraya harika bir şekilde eğleneceğiz ve sizlere bölgeyi tanıtacağız. Görüşürüz videoda. Bye bye.
What's your name?
Ümit.
Are you ready?
Of course yes. Let's go.
Marina harika. Dubai Marina.
Habibi, come to Dubai.